Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında geldiği Şırnak'ta terörle mücadelenin yeni bir safhaya ulaştığını söyledi. Güler, artık Gabar ve Kato Dağları terörle değil, petrolle anılıyor. Şırnak, Türkiye'nin enerji üssü haline geliyor. Huzurun hakim olduğu bölgede kalkınma ve yatırımların hızla arttığını, terörsüz Türkiye hedefinin Türkiye Yüzyılı'nın en büyük eseri olacağını vurguladı.
Türkiye Yüzyılı buluşmaları vesilesiyle güzel Şırnak'ımızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Asırlara uzanan köklü tarihiyle, Hazreti Nuh'tan ilham alan enginliğiyle, nice medeniyetlerin izlerini en güçlü şekilde taşıyan güzide şehrimiz Şırnak'ımız, gönlümüzdeki yeri de ayrı bir yerdir. Esasen hepimizin ortak bir temennisi var. Terörden tamamıyla arınmış, barışın, kardeşliğin ve refahın hakim olduğu güçlü bir Türkiye istiyoruz. Bunun için doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine seksen altı milyonun ortak kararlılığıyla terörün bu topraklardan sonsuza dek silinmesi için uğraş veriyoruz. Bunun için de terör örgütü P K K ve farklı coğrafyalarda ve isimler altında faaliyet gösteren tüm uzantıları nerede olduklarından bağımsız olarak bir an önce aldığı kararı uygulayarak derhal ve koşulsuz olarak silahlarını teslim etmelidir. Tek temennimiz artık bölgede silahların seslerinin hiçbir şekilde yankılanmaması, kardeşlik türküleri ve kalkınmaya dair atılımların konuşulmasıdır. Yeri gelmişken özellikle vurgulamak isterim ki Şırnak'ımız bugün ulaştığımız huzur ve güven ortamının tesis edilmesinde ve korunmasında öncü bir şehir olarak daima en ön safta yer almıştır.